Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem kardeşlerim, bugün yine sizlere çok kısa fakat şifai olarak tesiri çok muhteşem olan kısacık bir ayeti kerime ile geldim. Müsaadenizle sizlere buraya onu bırakıp ayrılacağım huzurlarınızdan. Herhangi bir sıkıntınız, bir müşkülatınız var ise veya bir hastalığınız var ise ve bir türlü kurtulamıyorsanız, bir türlü çare bulamıyorsanız, yataktan kalkar kalkmaz her gün, her sabah yataktan kalkar kalkmaz şu ayeti kerimeyi 4 kere zikrederseniz Allah'ın izniyle Rabbim sizin dertlerinize şifa verecektir. O ayet şudur muhterem kardeşlerim. İsra suresinin 105. ayeti kerimesidir. Hani bunu da belirteyim ki oradan takip edebilme imkanınız olsun diye. İsra suresi 105. ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bil hakkı enzelnahu ve bil hakkı nezel. Sadakallahu lazim. Bu kadar. Bu ayeti kerimeyi eğer 4 kere zikredersek, Rabbim müşkülatlarımızın çözülmesinde, düşmana galip gelmelerimizde, efendim sıhhat bulmalarımızda bize daha acilen ve acilen yardım edecektir diye umut ve dua edeceğiz inşallah muhterem kardeşlerim. Allah'a emanet olun.